Doktor bey, pardon canım. O örtü çok pahalı antikada. Çin'i full komple muayene etseniz gene de ödeyemezsiniz. O yüzden üstüne oturmazsak. Tam otomatik bir temizlik robotu.
Nerede?
Aha, Elena. Reis bulmuş sağ olsun yıllardır özlemini çektiğimiz yardımcı.
Öyle mi?
Gerçi sizin pek ilgi alanınıza girmez temizlik ama.
Kirlenmek güzeldir.
Belli belli.
Gülistan!
Anne! Anne! Ha!
Bak bunu buldum. Çok eski gümüş. Kaynanam taktıydı bana. Bunu veriver kermese.
Yok annem yok. Aa, bu kadar manevi değeri olan bir obje verilir mi hiç el aleme? Yok.
Yok ben onu ağlamıyorum. Sen babana sor da ver gitsin. Hiç sevmem ben bunu. Ay 3 kuruşluk şey. Kaynanam kıyamadı altın takmaya. Niye Şehmuz daha gencini bulamamış?
E niye ağlıyorsun o zaman?
Elena mandalları çamaşır suyuna basmış. Görünce çok dokundu. Azıcık hassaslaştım. Gülistan Allah yüzüme güldü. Tam aradığım yardımcıyı buldum. Artık ölsem de gam yemem.
Maşallah ya son günlerde her işimiz rast gidiyor. Nazar değmesin. Selahattin geldi. Ha. Oh. <laughs> Ay kızım ama sen be. Evet. Ay sen boşuna geldin çocuğum ya tüh. Biz Orçun'u yatılı okula verdik. Yurt dışına gitti. Ya ah ah.
Yalan söylerken daha sağlam hikaye kur. Bir de başka yerlere bakma. Açık veriyorsun.
Ah.
Orçun!
Eylem! Ben manipüle ederim Nur Hayat'a babam bileziği vermedi diyerekten. Babama da söylemeyiz kaç para. Satalım gitsin. Ay düğün zamanı tonla masraf var.
Elena Hanım bana bir elektrik süpürgesi tavsiye etti Gülistan. Ay hep rüyamda görüyorum. Bana böyle gel, gel diyor.
Ben de o timsah derisi çantayı alırım. Ay. Yalnız bu gümüş de alerji yaptı sanırsam.
Vay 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 vay!
Vay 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 vay. Sebep.
Aa, pirelendik, pire var. Ay, her yerim kaşınıyor anne, Selahattin!
Ne oldu? Ne oldu? Kız hamile mi kalmış?
Selahattin pirelendik.
Ay Gülistan deme.
Biraz sessiz olabilir misiniz? Uyumaya çalışıyorum burada.
Lan senin poponda pireler uçuşurken biz burada harbiden pirelendik.
Ben de kaşınıyorum ya. Bit mi pire mi acaba? Kızım gördün mü sıçrıyor muydu? Sıçrıyorsa piredir.
Sıçrıyordu baba, yer çekimi yokmuş gibi, yarın yokmuş gibi sıçrıyordu.
Bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de...
Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok kızım. Sen yapacağını yaptın zaten. Ya? Getirdin pirelerini, yaydın eve, onlara sıcak bir yuva temin ettin. Gözün arkada kalmasın. Biz onlara bakarız.
Anne, eylemde pire falan yok.
Ben kaşınmıyorum ki. Benden değil.
Bak çocuğum, bu ev her gün 4 şişe çamaşır suyuyla full komple çitileniyor. Bu evde meyve sineği bile yaşayamıyor.
Ya bizim yaşamamız bile <laughs> mucize.
Yahu kızdan olduğu belli değil ki, dur bakalım.
Babacığım, bankta yatan bir insanda, kokan bir insanda pire de olur, bit de olur. Çene de olur.
Ne? Krim Kongo! Eyvahlar olsun! Yahu pire bildik, huyu suyu belli, yerli malı ama öteki çok fena!
Aa, Selahattin içim gidişiyor. Selahattin tut beni.
Tutmasam ben kaşınmıyorum. Yani bana geçmediyse hiç muhatap olmazam.
Ah oğlum, ah oğlum. Sokaktan kedi köpek toplar gibi kız getirilir mi ya? Hadi madem getirdin bari ilaçla da öyle sok eve.
Bende pire falan yok, tamam mı?
Eylem!
Bağırma lan boru gibi.
Eylem Hanım alışverişte. Ay, söylemesek mi acaba? Tertemiz kadın şimdi çok ayıp olur. Ya bizi terk ederse? Ay Allah korusun.
Yahu esas yan tarafa haber vermek lazım. Mecbur orası da ilaçlanacak.
Dokunmayın. Değmeyin. Dokunan yanar.
Rıza kaşınıyor mu ki?
Yok, o Ahmet'te kalmış.
Ya nasıl bir hayat yaşıyorsun oğlum ya? Sen kimlerle takılıyorsun ya? Kimden pirelendin sen böyle? Gidip hayvan barınaklarında kızlarla mı öpüşüyorsun? Ne yapıyorsun? Nasıl bir fantazi dünyan var senin Bora ya?
Ne alakası var ya burada?
Pardon, mahallede pire salgını varmış. Biz de iki daireyi birden ihtiyaten ilaçlama organizesi yaptık. Hani bir 6 saat kadar evlere girilemeyecek, ileteyim.
Salgın mı? Ha, ben de diyorum geçen hafta eve sokaktan kedi topladık. Onlar pire döktü de Çağatay'ın miskin kedi kenardan köşeden kapıp bize mi yaydı?
Ne? Siz sokaktan kedi mi doldurdunuz eve ya?
Bomba. Her seferinde çıtayı yükseltiyorsun, kendini aşıyorsun kardeşim. Çok tebrik ederim.
Ama ben onları veterinerde fış fış sıktırdıydım.
Ben bunu nasıl düşünemedim ya? Nasıl düşünemedim? Her türlü fitne, fücur, musibetin terasın batı tarafından geldiğini ben nasıl düşünemedim ya?
Batı'nın iyi taraflarını alacaksınız.
Ay onun bunun da günahına girdik. Eylem! Tamam oğlum, alırma sen de alırma ya. Ay, yatak, yorgan hep mındar oldu ya.
Eğer bizim kedilerdense biz sizin zararınızı karşılarız, yenilerini alırız, altta kalmayız Gülistan Hanım. Ama Ebru'da pire falan yok.
Ebru ne? Ebru kim ya? Ebru kimin maddigudisi ya? Ya siz o evde kaç kişi yaşıyorsunuz ya? Allah Allah!
Ya ben ihbar etmedim. Polis gelip sorunca akrabası filan sandım, teraslı daire dedim.
İhbar eden kim o zaman çocuğum ha?
Hani herkes olabilir. <laughs> Samanlıkta iğne aramak.
Evimizi pirelendirdiniz, yardımcımızı gönderdiniz. Hey maşallah ya!
Artık gelmem diyor. Korkudan arazi olmuş. Ah eline çık ah. Ah rüzgar gibi geçti.
Yalnız bizim evdeki kedi de daha pirelenmiş değil. Lütfen bu da ilginç bir detay, kayıtlara geçsin.
Vay Allah'ın bir hikmeti. Bir piramitler, iki bu. Peh. Ya o ev ilaçlandı her yer, her yerde. Bize şu an acil yardım lazım. El elde baş başta kaldık sayenizde.
Tamam canım, olmadı. Ben yarın gelip elimden geldiği kadar size yardım ederim temizlikte.
İyi o zaman sorunu çözdük. İmecenize sağlık. İyi geceler.
Buradaydı ya. Allah Allah. Allah Allah.
Siz kimin örtüsünü çömeltiyorsunuz hadsizler?
Ay sana bir şey söyleyeceğim ama şımarma yavrum. Maşallah enine boyunu buldozer gibi kızsın. Ay sen her gün gelsen Elena'yı aramam.
Sağ olun. Beni çok duygulandırdınız.
Kim atmış ki örtüyü ya? Ne demek ki o?
Yandaki kesin lime lime etmiş saçaklı. Yatak örtüsü adeta haset ve saldırganlığı anlatan bir sanat eseri halinde şu an.
Bu pireli yatak örtüsü mü?
Ha?
Pireli mi? Liman olarak mı? Orada mı dokunmuş? Kim?
İlaçlamacıyla konuşmadınız mı hemşerim? Pire bu yatak örtüsünden yayılmış.
Ay!
Pirenin kendisi, çoluğu, çocuğu, yumurtası 7'den 70'e kıvıl kıvıl, iç dış, dikişlerine kadar her taraf pire kasabası olmuş.
Ay ya!
Hadi ya.
İlaçlamacı döndüre döndüre ilaç sıkmış, parça parça etmiş, kurtaramamış, atmış. Dedi ki ilaçtan önce bıraksan tek başına örtü sıçraya sıçraya giderdi dedi.
Ay sinir geldi. Ellerimi yıkamam lazım.
Aa, sizin eski püskü örtünüz yüzünden bizde ne nevresim kaldı, ne battaniye, ne yastık kaldı, ne yorgan. Aa, ne kadar fitne fücur. Musibet varsa terasın doğusundan geliyor kardeşim.
<laughs> Ya. Doktor bey, <clears throat> biz alta kalmayız yani, telafi ederiz. Ne eksik varsa akşam üzeri gidelim beraberce. Komple yani. Komşularımıza başımızla beraber.
Aa, ne oluyor ya?
Tabii oldu. Akşam üzeri haberleşiriz. Ha?
Bu görüntü gerçek mi yoksa şakacı bir hologram mı Gülistan ablam? Bunlar gerçekleri mi yoksa benzerleri mi? Ha? Bu arşiv görüntüsü mü? İkisinin kartonetleri mi? Bal mumu heykelleri mi? Bak bütün seçenekleri sundum sana.
Evet, şimdi pire felaketi olunca canım benim, hani temizliğe yardım babında. Güçlü, kuvvetli ya işte iş yaptırıyoruz işte. <laughs>
Değil pire felaketi, deprem felaketi olsa kıyamet kopsa ne yazar? Ya bu ne samimiyet, bu ne yumuşak muhabbet. Ha güçlü kuvvetli diye çalışıyor ha. Oldu olacak kuma gelsin bana bu.
Aa, ama aşk olsun gülüm ya. Senin asapların bozulmuş, yapma böyle.
Gerildim ben. Çok uzadı ya ondan.
Oo, haklısın kuzum, haklısın.
Bu akşam kısmetse büyük ninem geliyor. Hep istermiş torun çocuğunun düğününe gitmek. O 102 yıldır benim evlenmemi bekliyor. Ben sanırsın 1102 yıldır.
Şu 6 hafta geçsin başka bir şeycik istemem.
Geçer kuzum, geçer. Ay yüzde yüzde kuyruğuna geldin ya.
Ha, ama maşallah katır gibi çalışıyor. Küçükken ne yedirmişlerse artık buna.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.